Sen nereye lan?
Hafta sonu evde mi oturacağım baba ya?
Otur tabii lan, ne var yani? Ders mers çalış.
Ben senin işine karışıyor muyum? Sen de bana karışma. Ne olur ya.
İyi, nereye gidiyorsun?
Kitapçı Metin amcayı arayacağım. Fotoğraf falan çekelim. Takıldırma öyle. Garibi de dolaştırırım biraz.
İyice entel oldun sen başımıza ha.
Ne güzel işte. Senin gibi mi olalım yani böyle?
Biz neyiz lan? Neyimizi gördün lan tokmak kafa?
Ya bırak ya.
Neyimizi gördün lan?
ya baba, ya Baba.
Ha? Ha?
Aa, aa, bak elimden bir kaza çıkacak.
Enseye bak, enseye.
Aa, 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 sen kendininkine bak ya.
Kütük oldum.
Aa, grip grip kurtarsan oğlum. Grip tut.
<laughs> Yemezler, yemezler.
Doruk da Yakup da savcılığa sevk edildi.
Peki evden başka kayıt çıktı mı?
Onlarca kaset, C D. Ne tür pislik ararsan Rıza Baba. Savcıya teslim edildi hepsi.
Peki sen Doruk serserisinin hakkını teslim ettin Mustafa.
Evet Mustafa.
Vallahi dışarıda bekleyeceğim dedim ama yine de dayanamadım. Kapı aralığından şöyle bir baktım. Çok temiz film oldu. Ellerine sağlık.
Estağfurullah.
Bugün formundasın yine abi.
Beden dili uzmanı da kaçırdın gitti. Kadını bir daha göremedik ya.
Ee...
Uzmanlıklarınız pek uyuşmadı herhalde, ha Mesut?
Ya normaldir Rıza Baba. Başka dünyaların insanıyız. Bünyeler başka.
<laughs>
Amirim. Devriye listesi asılmamış hala. Belli değil mi kimin devreye çıkıp çıkmayacağı?
Hayır değil. Çünkü liste elimde. Benden duyun istedim.
Söyle Rıza Baba, eziyet etme bizi Allah aşkına ya.
Neyse ne yani, bilelim babacığım.
Yani ona göre ayarlayalım kendimizi, öyle değil mi?
Ayarlamanıza gerek yok. Çünkü bu gece... Hmm, kimsenin devriyesi yok.
Ne?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Sahiden mi?
Aa,
İnanalım mı?
Hakikaten mi yok ya?
Alın
Benim mi?
Allah Allah, ne bileyim ben ya.
kendiniz bakın.
Tarihte ilk defa herhalde ha?
Sen yoksun, arabayı kim kullanacak?
Doğru tabii, o da var.
Vallahi herkesin devriyeden yırtması hakikaten ilk.
Süpermiş. Akşamki programda bir değişiklik yok değil mi Rıza Baba?
Hayır, yok. Aman bir daha atlatmayalım hanımlara. Hadi, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi hadi toparlanın çıkın.
İyi akşamlar.
Yarın sabah da zımba gibi gelin karşıma, olur mu?
Merak etmeyin Rıza Baba.
Tabii Rıza Baba.
Şşş, ben ne yapacağım lan Nazike ile şimdi? Akşama Ha?
Biz ne yaparız akşama?
Bilmem. Buluruz yapacak bir şeyler.
İyi.
Ben de gidip tokmak kafayı oyalarım biraz. İşe yaradı bugün serseri, boş geçmeyeyim.
İyi tamam. Ben de uzatırım ayaklarımı. Şampiyonlar Ligi'ne bir kaptırırım. Gece yarısına kadar. Aa!
Aynen ben de. Bir de ufak sofra açarım böyle kendime. Evimi özledim be. Duş almayla giyinmeye uğruyorum sadece ya.
Sen direkt eve mi gidiyorsun? Ha?
Yok yok yok. Ben ya, Oo,
Bırakayım, bırakayım seni.
Tekrar merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nazan Hanım, buyurun, hayırdır?
Tam çıkarken yakaladım herhalde.
Evet.
Ama Mesut komiserle görüşmem lazım.
Ne hakkında?
Bugün beden dili ve tekniğiyle ilgili diğer bütün birimlerle görüştüm.
Evet.
Herkesle bir ortak noktada buluştuk ve anlaştık. Siz hariç. Tekrar bir sohbet etmek istemiştim sizinle.
Vallahi tam çıkıyordum ben de be. Yani vaktim yok ama neyse. İsterseniz yürürken laflarız biraz.
Amirim sizinle biraz görüşebilir miyim?
Ee, tabii buyurun buyurun.
Takıl işte abi beden bedene şuna.
Şşt, yabanilik etme, bir dinle.
Kibar ol, kibar.
Abi bayraklar alıp yine tura çıkmak istiyoruz.
Terbiyesiz.
Ne var abi? Abi. Ne terbiyesiz ya?
Usta, utandırma bizi, gözünü seveyim.
Ya işim olmaz be. Beş dakikada sepet havası. Yarım saatte evdeyim. Ne beden diliymiş. Beden dili bırakmadı beni ya. Bırakmadı beni. Ne beden dili. Dil bitirdi beni ya. Yetti beni ya.
Şşt. Tamam Mesut Bey, çıkabiliriz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay. Bay bay.
Buyurun. Önden buyurun.
Hadi ben çıktım.
Bence de, bence de bu sefer oldu.
Oldu bu sefer oldu. Hadi gel çıkalım.
Acayip de oğlum ya. Kız bir çarptı, ben dağıldım. Tam topladım kitapları, kalkacağım. Bu sefer de adam peşinden.
Hep de seni buluyor oğlum bu sakat işler.
Sorma Uğur. Herif gitmiş öldürmüş kızı, iyi mi? Bir de babamların orada öküz gibi duruyor karşımda. Abisiymiş, orada öğrendim.
Olay adamsın vallahi.
Dalga geçme lan.
Ayıpsın ya, ne dalgası?
Garip, garip, garip dur oğlum. Garip.
Ah!
Garip.
Nasıl? Ne?
Pardon, rahatsız etti sizi.
Ne işin var burada ya, pardon. Aa.
Baba!
Oğlum.
Oğlun mu?
Ya bahsettim ya sana. Ee, e, Tunç, Nazan Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Babası değil mi?
Rahatsız olmayın hiç. Ben kaçtım baba. Gel gel.
Tamam tamam. Sen git, ben geliyorum.
E, kalkayım ben de artık.
Gidecek misin?
E, geç de oldu.
Olmuş değil mi? Ee, e, görüşürüz o zaman. Hadi hoşça kal.
Tamam, ararsın.
Hı hı.
Bana da versene biraz ya.
Baba söyleseydin evi boşaltırdık. Bu ne hal ya?
Kafanı kırarım senin, terbiyesiz.
Oğlum sen de. Ver.
Üf, yürü düş önüme. Ulan garip, ulan garip seni var ya. İkinizi de çekeceğim falakaya. Hadi yürüyün, yürüyün, yürü, yürü. Ya ne işiniz var ya parkta ya? akşam akşam...
Ya baba sen de böyle parkta ne yapıyorsun? Of, açık saçık.
Konuşma, yürü, yürü. Nereden buldunuz beni ya? Nereden buldunuz?
Neredesin be usta? Neredesin ya?
Hüsnü?
Başkomiserim, hayırdır?
Evim işgal altında bu gece. Sen ne arıyorsun burada ya?
Suat, yine gördü bir şey.
Yanlış anladı.
Aynen. Ben de çıktım geldim de ama Mesut yok evde.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok.
Allah Allah.
Telefon da açmıyor.
Hadi ya. Tunç'ta mı yok?
Hı, yok vallahi. Kapı duvar iki saattir bekliyoruz burada ya.
Bu kadar sorumsuzluk olur mu kardeşim ya? Telefonunu aç hiç değilse değil mi?
Evet ya. Ya bir tane kale gibi yerimiz var. Kafamız sıkıştığında geldiğim.
Ha geldi geldi işte.
Al.
Oo usta, ne işiniz var sizin burada ya?
Neredesin be kardeşim ya?
Donduk oğlum burada iki saatte. Hadi yürü yürü içeri giriyoruz yürü.
Hadi aç şu kapıyı ya.
Tamam girin de hayırdır be?
Ya uzun hikaye, hadi boş ver. Sen neredesin asıl?
Şş, nereden böyle sen?
Anlatayım mı baba?
Ne oldu?
Sakın ha kırarım kafanı.
Ne oldu oğlum?
Anlatayım ben ya, dayanamayacağım ama.
Anlat tabii, ne oldu?
Nazan Hanım tanıyor musunuz?
Şu beden dili uzmanı.
Ha, ee?
Hmm. Ya var ya.
Ya işte onlar böyle parkta.
Ya yok kardeşim ya. Kapalıyız bu gece.
Ne demek
Yok
Kapalıyız kardeşim.
yok ya? Yürü bakayım sen, yürü, aç şu kapıyı.
ya yok ya ne demek kapalıyız oğlum? Ne demek
Hadi yürü.
Kapalıyız kardeşim.
kapalıyız? Sen
Aç şu
Kapalı kapalı.
git
kapıyı hadi.
Ya bitirme bitirme.
Nazanlarla gel.